Diyorum ki bana sallıyor musun?
Ha. Sallayacak olsam sallıyorum derim. Hadi hodri meydan derim. Ben dedim ki bak ben dinle dinle.
Tamam, sen sallıyor musun sallamıyor musun onu bana söyle. Sallıyor musun sallamıyor musun bana?
Kardeş bak kardeş diyorum sana. Beni hele dinle bak ben sana.
Tamam.
Ben yayın açtım.
Sen
Yayında bana dediler ki Emrullah Sürmeli dedi ki benim yerim yurdum mekanım belli. Ee, ayrıyeten bir de şey dediler. Sen demişsin ki onu Adana'da barındırmam demişsin. Ben sana insan gibi konuşuyorum. Baş tacısının amına koyayım diyorsun. Gerek var mı? Ben küfür ediyor mu sana?
sen ki sen sen benim ben seni tanımıyorum. Sen nasıl bana baş tacısın diyorsun ya?
Etmediysen sıkıntı yok. Baş tacısın dedim. Sen baş tacısının amına koyayım dedin. Küfürlü konuştun.
Bak Mert Akkaş.
İçtiğin şeyi de ağzınla iç.
Ben her şeyle ben her zaman böyleyim aslan.
Bak kardeş. Kardeş diyorum sana. Seni tanımıyorum etmiyorum. Sen de beni tanımıyorsun etmiyorsun ya.
Ben bana kardeşten
Emrullah. Bak küfürlü konuş.
bak Emrullah'a Emrullah'a boş ver Mert Akkaş. Ben sana diyorum ki benlik bir sıkıntın var mı? Varsa var de, yoksa yok de.
Ben de sana diyorum ki işte var diyorum ya da yok diyorum. Eğer kelime ettiysen, kelime ettiysen var. Kelime etmediysen yok diyorum. Anladın mı?
Ben sana kelime etmedim.
Yok o zaman problem. Problem yok. Bu kadar basit ya.
O zaman problemin yok mu? O zaman canlı yayın.
Küfre de gerek yok. Yok o zaman problem. Problem yok. Bu kadar basit ya.
O zaman problemin yok mu? O zaman canlı yayında kullandığın kelimelere dikkat et.
Küfre de gerek yok.
Canlı yayın.
Ne demişik yayında? Ne demişik yayında?
Hani sen üç, on iki on üç yaşındaki çocuklarla on iki on üç yaşındaki çocuklarla böyle alttan yazılan yorumlarla sen onları böyle şey yapıyorsan Doğukan bana buradan yayından çık, mayından çık, Korkut. Doğukan bak sizin ikinizi de patates ederim ha Doğukan online. Oğlum konuşmayın lan bana yayında. Bana bir şey yazma.
Tacısının amına koyayım diyorsun. Gerek var mı? Ben küfür ediyor mu sana?
Sen kim? Sen sen benim ben seni tanımıyorum. Sen nasıl bana baş tacısın diyorsun ya?
Etmediysen sıkıntı yok. Baş tacısın dedim. Sen baş tacısının amına koyayım dedin. Küfürlü konuştun.
Bak Mert Akkaş.
İçtiğin şeyi de ağzınla iç.
Ben her şeyle ben her zaman böyleyim aslan.
Bak kardeş. Kardeş diyorum sana. Seni tanımıyorum etmiyorum. Sen de beni tanımıyorsun etmiyorsun ya.
Ben bana kardeş deme oğlum, hayırdır aynamdan mı çıktık? Bana kardeş diyor.
Emrullah. Bak küfürlü konuş.
Bak Emrullah'a Emrullah'a boş ver Mert Akkaş. Ben sana diyorum ki benlik bir sıkıntın var mı? Varsa var de, yoksa yok de.
Ben de sana diyorum ki işte var diyorum ya da yok diyorum. Eğer kelime ettiysen, kelime ettiysen var. Kelime etmediysen yok diyorum. Anladın mı?
Ben sana kelime etmedim.
Yok o zaman problem. Problem yok. Bu kadar basit ya.
O zaman problemin yok mu? O zaman canlı yayında kullandığın kelimelere dikkat et.
Küfre de gerek yok.
Bak tamam, ben sana diyorum ki bak.
Bunu söyle.
Benlik bir sıkıntın var mı? Bende bir sıkıntın var mı senin?
Sen bana herhangi bir şey söylemediysen yok.
Ben sana hiçbir şekilde bir şey söylemedim.
Baş tacısın o zaman. Problem yok baba.
Tamam, baş tacısının amına koyayım. Baş tacı hangisi? Başı boş koy. Ben sana bir şey söylemedim.
Emrullah.
Ha, ben sana bak ben sana bir şey söylemem.
Emrullah. Emrullah. Beni dinle, beni dinle.
Ben sana bir şey söylemem.
Bak küfürlü konuşma.
Bak ben
Küfürlü konuşma kardeşim benim.
tamam bak ben seninle küfürlü konuşmuyorum.
Ben küfür ediyor muyum? Bak ben küfür ediyor muyum?
Tamam ben ben sana küfürlü konuşmuyorum. Tamam mı? Bak ben sana küfürlü konuş öyle şey yapıyorsan Doğukan bana buradan yayından çık, mayından çık, Korkut. Doğukan bak sizin ikinizi de patates ederim ha Doğukan online. Oğlum konuşmayın lan bana yayında. Bana bir şey yazmayın lan WhatsApp'tan.